Elazığ'da Yeniden Refah Partisi Kasım ayı İl Divan toplantısı gerçekleştirildi. Bünyamin Eroğlu Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıya Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Altınöz, Merkez İlçe Başkanları, parti üyeleri, kadın kolları ve aday adayları katıldı. Toplantı Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başladı. Yerel seçimlere değinen Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Ömer Ateş, doksan dört ruhuyla Milli Görüş Belediyeciliğini hayata geçirmek için hazır olduklarını söyledi.
Bilindiği gibi otuz bir Mart tarihinde yerel yönetimler seçimleri yapılacak. Yerel yönetimlerin kitabını ve destanını da yazan tek görüş var, o da milli görüştür. doksan dört ruhuyla ve aynı heyecanla Milli Görüş Belediyeciliği tesis etmek için yeniden Refah Partisi olarak göreve hazırız.
Seçimlerde Elazığ Merkez ve on ilçede yarışacaklarını söyleyen Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi Mehmet Tan, daha önce elde ettikleri başarıya yine ulaşacaklarını ifade etti.
Başkanımız bir hedef gösterdi. Elazığ merkez ve on ilde ve beldelerde yarışacak bayrağı göndere dikeceğiz. Önce nasıl doksan dörtte, seksen dokuzda altı tane belediyeyle, yedi tane belediyeyle çığır açtıksa, doksan dörtte otuz altı belediyeyi aldıksa büyük şehirlerle, aynı metotla bir de buradayız yine. Yine aynı metotla buradayız.
Yeniden Refah Partisi Kurucular Kurulu üyesi Ahmet Akman, Elazığ'ın yeniden üretim modeliyle Türkiye'ye örnek olması gerektiğini kaydetti.
Evet, biz burada tabii bir kurucular kurulu üyesi olarak ve bir Elazığlı olarak şunu söylemek istiyoruz. Biz önce bu söylediklerimizi Elazığ'da gerçekleştirmek zorundayız. Niçin? Çünkü milli görüşün hünkâr mahfili Elazığ'sa Elazığ yeniden bir üretim modeliyle Türkiye'ye örnek olmak zorundadır.
Yeniden Refah Partisi Kovancılar Belediye Başkan Aday adayı Bekir Yanılmaz, Yeniden Refah Partisi'nin ahlak ve maneviyat çatısı altında hareket ettiğinin altını çizdi.
Önce ahlak ve maneviyat deyip bu yola devam edeceğiz. Ki Allah'a şükürler olsun, çocukluğumuzdan beri biz bu işin içerisindeyiz. Hocamızla büyüdük. Hocamızın arkasında slogan atarken sloganın ne manaya geldiğini bilmiyordum ben. Bu kadar açık. Çocuktum daha. Bu slogan ne demek olduğunu bilmeden o sloganı tekrar ederek hocamızın arkasından yürüyordum. Bugün yine hocamızın arkasından yürüyoruz. Ve bu ülkeyi ayağa kaldıracak da bu inanç ve bu düşüncedir, bunu unutmayalım.
Yeniden Refah Partisi Alacakaya Belediye Başkan Aday adayı Zafer Altınışık, Alacakaya'nın refahı için ayrıştırmadan birleştirerek çalışacaklarını kaydetti.
Ayrıştıran değil, birleştiren olacağız. Niyet bozulmadıkça istikamet bozulmaz. Şimdi yol ayrımlarında değil, Alacakaya'nın refahı için istikameti yeniden refaha tahkim etmek arzusundayız.
Çeyrek asırlık tecrübemizle doksan dört belediyeciliğinde olduğu gibi otuz yıl sonra tekrardan gümbür gümbür geleceğiz Allah'ın izniyle.
Eski Maden İlçe Başkanı Hanifi Çevik, Maden ilçesinde otuz bir Mart yerel seçimleri için çalışmalara başladıklarını belirtti.
Bizler de otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde de büyük bir başarıya el atmak için disiplinli bir çalışma başlatarak ilçemizde bulunan otuz sekiz tane köyün yirmi tanesini bugüne kadar ev ev dolaşıp ve önümüzdeki seçimde başarı elde etmek için büyük bir mücadele verdik.
Cihat'ın Yeniden Refah Partisi ile yapılacağını söyleyen Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Altınöz, Filistin'in Gazze'de yaptığı katliama vurgu yaptı.
Bizim bu işe çok sıkı sarılmamız lazım. Cihat ibadetine çok sıkı sarılmamız lazım değerli kardeşlerim. Peki başkanım, cihat ibadeti nasıl yapılacak? İşte burada yapılacak. Milli Görüş'te yapılacak. Yeniden Refah Partisi'nde yapılacak. Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan Bey'le yapılacak inşallah. Biz buna inanıyoruz. Biz bu işi bir ibadet olarak yapıyoruz. Zaten mecburuz değerli arkadaşlar. İsterseniz çalışmayın. Vallahi bu işin şakası yok. Adam kafaya koymuş. Bak İsrail Başbakanı nasıl konuşuyor? Hahambaşı gibi konuşuyor. Adam bunu bir ibadet olarak yapıyor. Onların Tevrat'ına göre, yani tahrif edilmiş Tevrat'a göre insanımsı hayvanlar Müslümanlar. Diyor ki onlardan bir tane öldürürsen bir koyun kesmiş kadar sevap kazanırsın. Tevrat'ta yazıyor bu, ben söylemiyorum. Onların tahrif edilmiş Tevrat'ında. Yani adam kafaya koymuş. Acımak yok. Soykırımmış. Ne soykırımı ya? Adam dinlemiyor ki. Çanakkale'ye giden kardeşlerimiz bilirler. Çanakkale geçilmez yazıyor. Buradan Büyük İsrail'i kurma emeliyle yaşayan Siyonistlere sesleniyoruz. Elazığ'dan, Hünkâr Mahfili'nden, Elaziz'den sesleniyoruz. Çanakkale geçilmedi, Türkiye'de geçilmeyecek inşallah. Evet, Büyük İsrail'i hiçbir zaman kuramayacaksınız. Zulmü ortadan kaldıracağız. İşte bu Mücahit Erbakan anlayışıyla öncelikle yaşanabilir bir Türkiye'yi kuracağız.
Program plaket takdimiyle sona erdi.